Son anketlerde 3 puan önde ya.
Zerrin kafam deli gibi kaşınıyor ya. Saç köpüğü kesin alerji yaptı bende. Bir baksana kafam kızarmış mı diye.
Ay!
Ne oldu? Ay huylandım.
Yok yok, bir şey yok. Saç köpüğünde mütevellit alerji. Ben çıkayım. Alerjiye karşın ilaç alayım geleyim, oldu.
Ha iyi, alerjiyse iyi. Tamam.
Bit mi? Iy, kesin senden bulaşmıştır o bit.
Nurhayat bir bit, bit artık ya. Azalarak bit ne olur. Niye benden bulaşsın, bir yerden kapmış işte.
Ay sakın abime bitlendin falan deme. Falçatayla kafa derisini kazır.
Bilmez miyim? Alerji dedim. Bit şampuanını bu aloe veralı organik şampuan şişesinde vereceğim.
Ali'ye çok severim, selam söyle.
Ne?
Ay kız bize de bulaşır mı bu? Ay önlem olarak kullanayım ben şuradan. Hayır gelir sarılmaya falan kalkar. İlkokulda 3 numaraya vurdulardı saçımı.
Ben de uygulayacağım koruma amaçlı. Siyaseten kullanırlar bunu. Mahallemiz için bu kritik dönemde bitli muhtar diye muhalif kampanya yapılmasına meydan veremeyiz. Zernifeti yedirtmeyiz.
Seni yemeğe mi kaldı?
Ha?
Bol şans canım.
Ay, aa, vitrine bak.
Muhtar hanım, seçmenlerinizle biraz ilgi gösterseniz diyorum.
Bünyamin, bir siyasetçi toplum içinde ahlaka mugayir davranışlardan kaçınmalıdır.
Nesi ahlaka mugayrı ya? Kol attım sadece.
Kol deyince aklıma başka bir organ geldi. Kafan nasıl?
Ya, hala biraz kaşınıyor.
Eve gidip yine aloe veralı şampuanla yıkayalım mı?
Daha bu sabah yıkadım ya. Ne bu ya? Barbie bebeğin gibi ikide bir saçımı yıkayıp duruyorum benim, ha?
Aa, taşların dizilimine bak.
Ben dünya ahiret bacım olsun Tülay bacıma merhaba deyip sarılacakken birdenbire bir arbede çıkıyor, ben olduğumu şaşırıyorum. Bir bakıyorum Zerrin saçma bir şekilde arada tampon bölge olmuş, Tülay bacımı uzağa ediyor.
Evet. Tülay da bir sinirlendi. Manyak mısın, nesin, ne yapıyorsun dedi.
Güzel bir soru.
Kıskandım, ne yapayım canım?
Zerrin politika mı bozdu senin, ne oldu böyle ya, ha? Abuk subuk kıskanıyorsun, elletmiyorsun, yanıma gelmiyorsun, itiyorsun, kakıyorsun, kol attırmıyorsun. Ay! Hiç sevmediğimiz o evli çiftler gibi mi olduk acaba biz? Kız arada çaktırmadan evlendik mi acaba biz?
Hayır Bünyamin, evlenmedik, bitlendik.
Ne yaptık?
Bünyamin aşkım, sen alerji olmadın, kimden bulaştıysa bitlendin. 2 gündür bit şampuanı veriyorum sana.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.